Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere hazır böyle Ramazan ayı yaklaşmışken yapımı da çok kolay olan harika bir hibiskus şerbeti tarifi vereceğim inşallah. Böyle hani Ramazan aylarında marketlerden alırız ya ramazan şerbeti. Birebir aynı lezzette çok harika bir şerbet. Çok da faydaları var hibiskusun. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle tenceremizin içerisine 2 litre kadar soğuk suyumuzu koyuyoruz. Arkadaşlar sizler için ölçtüm. Böyle klasik su bardaklarıyla 10 su bardağı su koydum tenceremin içerisine ve ocağımın altını da açtım. Şimdi içerisine böyle klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı hibiskusumuzu döküyoruz. Ve içerisine böyle gördüğünüz gibi bir tane büyük olacak şekilde çubuk tarçın atıyorum. Burada da 5-6 adet karanfilim var. Karanfillerimi de katıyorum. Burada da 5 adet kakulem var. Kakulemi de içerisine katıyorum. Çok güzel aroma veriyor. Arkadaşlar hibiskusu ve kakuleyi bunları çok rahatlıkla böyle aktarlarda bulabilirsiniz. Hatta marketlerde de, büyük marketlerde falan da satılıyor. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika kadar kaynatıyorum. Daha sonra da diğer işlemleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, hibiskus şerbetimiz yaklaşık 15 dakikadır kaynıyor. Tabii suyumuz kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika kadar kaynattık. Şimdi arkadaşlar ocağımın altını kapatıyorum ve böyle bir süzgeçle şerbetimi süzeceğim. Arkadaşlar rengi ne kadar da güzel görünüyor. Çok harika bir şerbet. Şimdi bunu şöyle şunları alıyorum. Evet, tekrar tenceremi ocağımın üzerine alıyorum ve bunu bu şekilde süzüyorum. Evet, iyice süzüyoruz. Yeterli. Arkadaşlar şimdi bu süzdüğüm şerbetimi tekrardan aynı tenceremin içerisine döküyorum. Rengi mükemmel arkadaşlar. Sanki vişne kaynatmışız gibi böyle. Çok harika görünüyor. Şimdi arkadaşlar içerisine böyle klasik su bardaklarıyla bir su bardağı toz şekerimi döküyorum. Ve ocağımın altını açıyorum tekrardan. Ve şöyle şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Arkadaşlar 5 dakika kadar bu şekilde de kaynatacağız ve şerbetimizi hazır hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, hibiskus şerbetimi 5 dakika daha kaynattıktan sonra böyle soğuttum. Daha sonra da sürahime boşalttım. Arkadaşlar bu arada ben yarım su bardağı daha toz şeker ilave ettim. Yani toplamda 1,5 su bardağı toz şeker katmış olduk. Ama siz damak zevkinize göre şekerini ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şerbetimizi Tamamen soğuduktan sonra servis ediyoruz. Gerçekten de denemeye değer bir lezzet. Mükemmel bir şey. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.